Efendim, Kazakistan'ın batısında yapılan kazı çalışmaları sonucunda İskitlerle akraba olduğu ifade edilen Sarmatlar dönemine ait eserler gün yüzüne çıkarıldı. 1000'e yakın antik eser Atırau Bölge ve Tarih Müzesi'nde düzenlenen sergide ilk kez gösterildi.
Leopar, yaban domuzu, kaplan gibi yırtıcı hayvan resimleri, birbirinden değerli silahlar, takılar, seramik kaplar. Kazakistan'da yüzyıllar öncesine ait eserler keşfedildi. Atırau bölgesinde yaklaşık 2 yıl süren kazı çalışmaları sonrası Sarmatlar dönemine ait eserler gün yüzüne çıkarıldı. Karabağ 2, Kurgan'ında M.Ö. 6-4 yüzyıllarında yaşayan Sarmatlara ait takı, silah ve seramik kapların yanı sıra insan kalıntıları da bulundu. 1000'e yakın antik eser Atırau Bölge ve Tarih Müzesi'nde düzenlenen sergide ilk kez sergilendi. Bulunan takılarda zamanında bölgede yaşayan leopar, yaban domuzu, kaplan gibi yırtıcı hayvanların resimleri yer alıyor. Eserlerin arasında her iki tarafında dağ leoparının tasvir edildiği ve ağırlığı yaklaşık 370 gram olan altın bilezik büyük ilgi gördü. Kazakistan'ın Atırau bölgesi göçebe halk olan Sarmatya İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü bölge olarak biliniyor. Bazı kaynaklarda Sarmatların İskitlerle aynı köklerden geldiği ileri sürülüyor.